Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep beraber dinleyelim. Tabii ki de hepimizin bambaşka mücadeleleri var. Hepimizin bambaşka yaraları var arkadaşlar. Sizler uyanları alın üstünüze. Hepimizin sınavları bambaşka güzellikler olsun diye ben pozitif enerjimle niyetleniyorum. Kolektifin hayrına olsun diyerek bakalım neler söyleyecek fincanımız. Uyan sizindir, uymayan evrenin olsun. Neyse halimiz o çıksın falımız dedikten sonra da şöyle gördüklerimi de aktaracağım sizlere. Bakalım neler söyler. Şimdi birincisi böyle bir yuvarlak var. İkincisi şöyle bir göz var. Ben bunu böyle tutarsam sanki tek taş yüzükmüş gibi duruyor. Gördünüz mü? Halkası var, taşı var ama bu bir çukur, bu da bir göz. Yani dolayısıyla evliliğinizin, evinizin, yaptığınızın, aldığınızın, tadilat yaptık Buket Hanım, inanır mısınız? Çok zorluklar. O oldu, bu oldu, şu oldu ama bak bak çok kötü dediğiniz bir süreciniz olabilir. Şimdi içinizden bir umudunuzun olduğunu görüyorum. Hatta o umuda hiçbir şey dokunmasın, kenarda dursun, tertemiz kalsın diyorsunuz. Sanki bir umudunuzu besleyip büyütüyorsunuz gibi çıkmış. Şimdi şöyle söyleyeceğim her şeyden önce. Gerçekten aldığınız bir top var sanki. Şey gibi, hani top sende deriz ya. Hani ben yapmam gerekeni yaptım. Yük sende, top sende. Siz böyle topu almışsınız. Önünüzde engellerinizin olduğunu biliyorsunuz. Ama dışarıdaki insanlarla müthiş bir mücadele haliniz var. Bir tarafta da umudunuz bembeyaz, tertemiz duruyor. Yani diyor ki sen umudunu yitirmediğin bir, aslında en sevdiğimdir. Çünkü umutsuzluk insanı depresyona bile iter, anlamsızlaştırır süreci. İşte sizin bu umut enerjiniz hep var maşallah dedim. Şimdi 1, 2, 3 konunuz var. Kem bir göz görüyorum kenardan. Haricinde böyle alttaki kaynayan pi sayısı var. Yani böyle rakamsal, matematiksel bazı işlemler var. Ama bu matematiksel işlemleri bayağı aile fertlerinizle, göbek bağınız, kan bağınız, can bağınız olan insanlarla yaptığınızı söyleyebilirim. Bakın bir haberiniz var, sonrasında ciddi anlamda ardı ardına umut vadeden yine iki haber daha almışsınız. Yani hep şey diyorum ya, hani negatif düşünürsek negatifi çağırırız, negatifi çekeriz diyoruz ya arkadaşlar. Bir nevi öyle. Dolayısıyla size tavsiyem şudur. Sizin hayatınızda gerçek manada alacağınız haberlerinizin umut verdiği ya da güzel pozitif enerjiler olacağı kesin. Şimdi aile fertleriyle bir çatışma yaşıyorsunuz. İki kişi kafa kafaya vermiş. En sonunda bir sen mi üstünsün ben mi üstünüm savaşı, mücadelesi elbette ki var ama işin içine bir resmiyet girecek. Yani karı kocaysanız belki boşanalım diyeceksiniz. Anne baba olarak belki bir akrabalarla alakalıysa bir mahkemeye verelim diyecekler. Ya da alacaklar satacaklar, bilmiyorum. Bakın aralıklarla güzel haberleriniz var. Ve dışarıda uğraştığınız o top sizdeyken taşıyor olduğunuz süreç var dedim ya. Mesela iş arkadaşlarınız.
Yani üç konunuz var çünkü burada bakın. Biri gönül, biri maddiyat aile, biri maddiyat iş. Dolayısıyla siz böyle 2, 3 pasta, hatta 3 katlı pasta gibi. Hani aşağı iniyorsunuz, aile bağlarıyla ilgili o sıkıntılar var. Dış katman dediğim iş bölümünüz, sosyal çevrenizden aldığınız çok güzel haberleriniz var. Baya böyle traktöre binmişsiniz gibi görüyorum sonunda. Yani aslında iş sürecini doğru yönetmişsiniz. Önünüzde top sizdeyken yönettiğiniz süreç, biçim, şekil doğru olmuş açıkçası. Aileyle alakalı da bazı resmi süreçlerinizi, kem göz var dedim ya, kara kara gözler gördüm. Şimdi bir yerde de kamufle etmiş. Şu aralıkta gören görüyordur arkadaşlar, gözler var. Ciddi anlamda böyle beyaz tenli bir insan, tombul yanaklı olduğunu görüyorum. İki konunun arasında sıkışmış. Sanki hiç beklenmedik bir yerde tekrardan cö deyip size bir şey gündeme getirecek belki de. Ama bazen tabii çok yorulduğunuz dönemden atlatmış olduğunuzu görüyorum. İşte bu evliliğinizle ilgili olabilir. Hani direkt halka çıkması acaba evlilikle ilgili yaşadığınız sıkıntılar mı? Şimdi evlilikle ilgili yaşadığınız sıkıntılarsa dışarıdaki gördüğüm topun sizde olduğu süreç belki de eşinizin akrabalarıdır, yakınlarıdır arkadaşlar. Çünkü resmen dış bant oluşturmuşlar. Yani bir de onlarla mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Aile fertlerinizle ediyorsunuz. Maddi bir mücadeleniz çıkmış. Bir de dış katman dedim. Gerek iş çevresi, gerek ise eşinizin ailesi belki de. Hani şu an cevaplar da sizde arkadaşlar. Şimdi şöyle yaklaşık zaten hani bu ayın sonuna kadar olan kısmıymış gibi çıkmış ama hani şimdi bugün itibariyle başka bir bakış açınız var. Resmiyet dediğim noktaları keskinleştirmişsiniz. Hatta şöyle diyebilirim arkadaşlar size. Ben atılmış imzaların olduğunu, bitmiş süreçlerin, resmiyet süreçlerinin olduğunu, artık kafanızda hesaplaşmaların kalmadığı ya da şöyle diyebiliriz açıkçası, sanki şeymiş gibi. Senin aklında zaten ciddi anlamda şey varmış. İşte ben bu haksızlığa ciddi derecede uğradım ve bu haksızlığı sürdürmek istemiyorum. Kararımı verdim. Bunu artık parasal mücadeleye gireceğim ya da imza attım, bitti gitti. Çıktım işten, istifa ettim. Bir şey. İmza net atılmış ama onu söyleyebilirim açıkçası burada. Şimdi şunu söyleyeceğim. Attıktan sonra bu imzaları kendinizce çok net kararlar almışsınız. Sadece kafanızda biraz büyütüyorsunuz. Önümüzdeki 15 gün yoğun bir döngüden geçeceksiniz. Biraz ne yapacağınızı da bilemediğiniz bir döngü gibi. İki boğum var orada da. Bir konuyu bir önce, ikinci konuyu ikinci hafta şeklinde birini önce birini sonra dediğiniz, kendinizce şekillendirdiğiniz bir süreciniz var. Bayağı bir arabanın içinde iki kafa görüyorum. Arabayla da bir yere gidilesi olabilir. Sadece ilk hafta halletmeniz gereken şeyin önünde duran bir engeliniz var. Yani ikinciye geçeme tamam mı diyecekler gibi. Hızınızı yavaşlatacaklar. Belki işte sizi durdurmak isteyeniniz var.
Yine aile bağlarına baktığımda aile tarafından birisiyle kafa kafaya görüyorum sizi. İnatçı iki kişisiniz. Birisi sizi arkanıza almış, önden ben gideceğim diyor. Hani böyle sanki önde bir çatışma var da arkadakilerini aman durun dikkat edin önden gidiyorum ben deyip koluyla arkaya uzatır durun der gibi böyle bir yönetir ya. İki kişiyi yöneten ben önden gidiyorum diyen bir büyüğünüz olabilir burada. İkinizi eş belki, çocuk belki, anne kız belki bilmiyorum ama bir şekilde iki kişiyi arkada tutan, önden giden biri olacak burada. 2 hafta süreç vermiş zaten. Ben ilk hafta netleşecek olan şeyin ikinizin arabayla, iki kişinin arabayla gidilesi bir yerden temiz haber geleceğini, ikinci hafta halledilmesi gereken şeyin ise aile bireylerinin de dahil olduğu ve hatta birinin kahramanmış gibi öne atıldığı, ben halledeceğim diyorsunuz. Belki bu sizsiniz ama iki kişiyi geride bırakacaksınız. Ve bu tamamen ikinci hafta aşmanız gereken konuyla bağlantılı olarak çıkmış. Dolayısıyla şöyle yoğun 2 hafta hazır olun arkadaşlar. Yani bu hafta ve önümüzdeki hafta şeklinde diyeceğiniz bir sürecinizi başlatmışsınız. Bu başladıktan sonra ne olacak? Birisi size çok net el uzatıyor. Sanki hani yani böyle bir sınırdan bir sınıra geçiyormuşsunuz gibi. Bir döngüden yeni bir döngüye geçecekmişsiniz gibi. O yüzden iş hayatınızda belki bir yerden çıkacaksınız ama yeni bir işe başlarsınız şeklinde görebiliyorum. Haricinde burada insanların fıkır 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 konuştuğu var. Dedikodu misali yapacaklar ama hiç içinizi köreltmeyin. Kafanız neden geçmişteki olaylara takılı kalıyor burada? Ben onu anlamlandıramadım. O kadar büyük bir köprüyü aşacaksınız ki bu konuşmalara niye takılı kalacaksınız? Ben orayı anlamlandıramıyorum. Karşınızda bir insan var. Hatta öyle ki V harfli bir insan var. Arkasında da biri duruyor. İki kişiler. Paranın üstüne çıkmışlar. Sizi de alttan destekleyen biri var. Bu parada hakkın var senin diyen biri var. Yani baktığımda 2'ye 2 gibi görünüyorsunuz. Ama karşınızdaki insan net bir şekilde para yükünün üstüne çıkmış. Yani şey gibi baskın, haksızlığa uğratan, yaşça büyük dediğiniz. Hani böyle büyüklerle saygılı olmak zorundayız. Öyle yapsam saygısız olacağım. Şöyle desem benim büyüğüm nasıl el kaldırayım falan gibi. Hani böyle şunu desem o akıl edemiyor mu? Benden daha tecrübeli. Böyle yapsam şöyle olur. Yani diyorsunuz ki boşa koyuyorum, boş dolmuyor. Doluya koyuyorum, dolu almıyor. Dolayısıyla ben ne yapacağım diyorsunuz bu noktada. Ama bir level atlama var, bir dönem atlama var, bir köprü oluşturmuş burası. O yüzden birisi size diyecek ki bak ben onları tanıyorum. Onlar senin işte belki iki tarafı da tanıyan bir akrabanız olacak bilmiyorum. Şunu şunu yapabilirsin, böyle böyle yapabilirsin. Dinleyin onu. 2 hafta sonra tamamen ailesel, aile bireylerini de kapsayacak o sorun dediğiniz durumla alakalı dinleyin derim arkadaşlar. Gerçekten dinleyin derim.
Çünkü ancak bir ay totalde veriyor. Bir ay sonra sen rahatlayacaksın aslında diyor. Bu önümüzdeki 2 hafta senin için ciddi bir mücadele. Sonrasındaki laf öbekleri var. Ondan sonra da işte kalkıp güç savaşı gibi, psikolojik savaş gibi ama seni birisi destekleyecek orada ve sen onu dinlersen, geçmişe doğru bakmazsan aslında çok geçmişe geçmişe bakıyor gibi çıkmışsınız orada. Geçmişe bakmazsan, o insana güvenirsen, şans verirsen ya da dinlersen sanki bu olayın sonucu daha tatlıya bağlanılır diyor. Yani bir yardım eli gelecek, sen de sakın büyük gönüllülük yapma mı diyebilirim burada. Çok ciddi yardıma geliyor çünkü o insan, onu görüyorum. Hani böyle hep insanlara güvensizlik hissederiz çünkü yani yaşadığımız af buyurun ama mücadele kazık yani daha da ötesi. Yaşadığımız o iyi niyetimizin suistimal edilmesiyle bağlantılı olarak. O yüzden siz güvenmeyeceksiniz ama aslında falda güvenmelisin. Bak bunlara güven diyor en azından yani. Böyle de bir durum var. Nazarınız, konuşmalarınız olur ama çok da artık hayatınızı etkileyecek türden olmaz. Bir 13 rakamı görüyorum. Bana kalsa 2 ay, 3 ay sonrasında gibi. Yani 2-3 ay sonra ayın 13'lü rakamlarından sonra olacak gibi. Karşınızda af buyurun ama bir tane köpek var. Ortada duran bir insanın kafasını yemiş. Siz de elinizde iki kişi olarak gidiyorsunuz. Elinizde bir belge. Sanki bu köpek dalıyor. Yani tehlikeli bir insan var iş hayatınızda. Köpek olması, dalaması, ısırması, kişinin kafasını kopartması iyi bir görsel değil elbette ki. Ama şunu söyleyebilirim size. Sizi destekleyen biri var. İki kişi şeklinde gidiyorsunuz ve baksana kuyruğu muyruğu çıkmış ve bu insanın orada kafası yok yani. Bu onun kafasını yemiş adeta. Ama siz iki kişisiniz, bir şey sunacaksınız. Buradaki sizi dalamak isteyen, yemek isteyen, zarar vermek isteyen, iyi niyetli olmayana. Ama sonra işte bu insan kara kara düşünüyor ve önünüz açılıyor. Sanıyorum ki 3 ay sonrasında iş hayatınızla alakalı size zarar veren bir insanın ya da buna yardımcı olan bir insandı da gitti o da onu yedi mesela. Düşünsenize yani ihanet etti size. Ama o kimin için ettiyse o da ona ihanet etti. Ettiğini buldu yani bir yerde ama sizin yolunuz açılmış oldu buradan. Resmi süreçleriniz temiz. Aile içerisindeki sıkıntılı gördüğüm döngü rahatlamış. Sadece diş görseli görüyorum. 20'lik diş yaşayacaksınız diyor. Dişini sıktın diyor. Geçecek diyor. İnsanlar yan yan duruyorlar. Bu da size zarar verebilecek kişilerin kalmadığı anlamına gelir. Şurada bir adam asmacı çıkmış. Yani eden bulmuş döngüsüne girmişsin sen artık. Tertemiz bir anahtar tutuyor. İki kişi hem de kafaları olmuş bildiğin halka gibi. Ve giderek rahatladığı bir döngüden bahsediyor. İç sıkıntısı dediğin, aile bireylerimle ilgili maddi manevi yaşadığım sıkıntılar dediğin alanın tertemiz olduğunu, kariyer evinin açıldığını göstermiş. Şimdi bu insanlar birbirlerine kavuşuyorlar arkadaşlar. Dik kafalı, inatçı kafalı bir insan var. Arkasında sonsuzluk ifadesini Tutuyor, evlenme teklif etmişsen hayır demişsin de gurur yapmış. Ellerini bağlamış gibi böyle. Çok inatçı. Koç burcu bir eşiniz olabilir belki. Ama buradaki kadın kollarını açmış, hadi ben geldim diyor. Burada birbirine kavuşan bir çift görüyorum. İster buna hayatınızdaki ayrıldığınız insanla tekrar barışıyorsunuz deyin. İsterseniz inat ettiğiniz, gurur yaptığınız, gururunuz yüzünden ayrı kaldığınız kişiyle eğer gurur yapmazsınız barışırsınız deyin. Çünkü kucaklar açılmış, kollar uzatılmış, birbirine sarılmaya çalışan iki insan gibi görünüyorsunuz. Haricinde sonrası da temiz çıkmış. Bana kalsa kavuşma var, barışma var ya da birbirinizi özlediğiniz, acı çektiğiniz belki de bitişler yaşamışsınız. Sonsuzluk döngüsü var çünkü erkeğin arkasında ama inatçı. Belki de inatçı bir erkekle onun inadını kırarsanız bu ilişki ciddiyete taşınır görselidir. Burada tamamen hayatınıza göre siz alacaksınız. İster bunu evladınız için dinleyin, ister kendiniz için, yaşınızı bilmiyorum neticede. Evlilik yaşamınızı da bilmiyorum. Ama evliyseniz bile eşinin gönlünü alabilirsin. Çünkü önünüz açık şeklinde görüyorum buradaki görseli ben. Genel hatlarıyla sevdiğim bir enerji oldu açıkçası. Kariyer evinizin, bereketinizin yerinde olduğundan da emin olabilirsiniz. Hayalleri olan birisiniz. Özellikle 5-6 ay sonrası için tarih vermiş gibi çıkıyor. Yani siz sanki şey demişsiniz. Ya ben bu 2024 yılında değil de şöyle 2005'in ocağında falan bir şeyler yapayım. 5-6 ay değildir belki o. 5-6 ay sonra sadece şartlar olgunlaşacaktır. Ama senin 2024 yılı ile ilgili ya da 2004 yılının sonuyla ilgili hayallerin var. Yani sen de farkındasın zaten. Ev almak istiyorum. Şu an alamam ama işte 6 ay sonra koşullar bir olur diyeceğim bir süreçmiş gibi çıkmış özetlersem ama hayallerine kavuşacak bir insan enerjisi alıyorum buradan. O yüzden falın enerjisini ben çok çok sevdim arkadaşlar. Gelelim bereketinizin açık olduğunu gördüğüm kariyer evinize. Kader çarkı, daha önceki sınandığın negatif olan bütün sınavlarını aştın, artık kaderinde yazılmış zaten. Yani iflas ettin, artık çıkış döngüsü. Sıkıntılı bir yerdeydin, şimdi ödül zamanı. Artık sıkıntılı bir yerden çıktın. Kaderinde daha güzel dönecek bir çark var burada. Yüreğinin ortası sıkıntı dediğim noktaya baktığımda arkadaşlar, sen zaten bedellerini ödedin, insanlardan arındın. Acele de karar vermiyorsun. Akıllı adımlarla beraber önünü açacaksın. İlişki dedik, birbirine kucaklarını açmış iki insan var. Adam inatçı. Bak diyor ki edindikleriniz var ama daha iyi bir koşula sahip olmak için bir adım ilerisini düşünüyorsunuz. Birlikte belki uçak yolculuğu yapacaksınız. Belki deniz yolculuğu yapacaksınız. Ama bir şekilde ikinizin de gelecek düşündüğü kesin. Ki bence de bu ilişki gelecek vaat ediyor ayrıca. Tabii ki de söyleyebileceklerim böyle. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sabahları ve akşamları iki bakımla karşınızdayım arkadaşlar. Şunu söylemek isterim her şeyden önce. Ben ilahi adaleti teslim edin. Ne olur arkadaşlar diyen biriyim. Çünkü size bugün kötülüğünüz, yani bugün kötü insan dediğiniz biri yüzünden Tam da bu şartlardasınız. İyi ama bu kötü insan var ya, ne yaşatıyorsa size aynısını yaşamadan kendi göçmeyecek. Bunun idrakında biri değil sadece. Sen o yüzden sabret, ilahi adaleti teslim et, beddua ile kendini negatif besleme boşu boşuna. Er geç tecelli edecek bir ilahi adalet sistemde işliyor. Sana düşen beklemek ve Allah'a teslim etmek aslında. Çünkü umutsuzluğa da iter. Beddua ile beslemek, umutsuzluğa düşürmek insanı depresyona da sokar. Umutsuzluklar da insanı negatif bakmayı sağlar. İşte beddua ile beraber de bu negatifliği sürekli beslersin. O yüzden sizlere naçizane tavsiyem arkadaşlar. Er geç tecelli edecek bir ilahi adalet var. Yarının sana ne getireceğini bilemezsin. Geçmişteki sıkıntıların üstesinden gelen kişi tam da sendin. Şimdi ayaklanma zamanı. Toparlan, herkes yüreğinin, kalbinin ekmeğini yesin diyen biriyimdir ben. Çünkü kötü niyetli insanlardan kötülük görürüz. Ama niyetimiz iyiyse bu iyi şeyleri hak ediyoruz. Sınavımız elbet bir gün bitecek ve ödülünü alacağız. Ya sabır arkadaşlar. Sağlığın yerindeyse aşacaksın. Geçmişteki yaşadıklarımızı hatırlayın. Şu ara tekrar gündeme gelen, yaşanılan süreçler olabiliyor. Sağlık yeter ki yerinde olsun. Gerisini halledeceğiz. Şimdi ayaklanma zamanı arkadaşlar. Herkese Rabbim yardım etsin diyorum. Hastalarımıza bolca şifalar diliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.